Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cheetos'dan bedava çıkartacağız. Böyle Doritos'umuz var, bakalım. Böyle arkadaşlar. Bakayım. Peynirliymiş. Bir tane Cheetos'umuz var. Ay. Hemen göstereyim arkadaşlar. Şunun çöpünü de şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Onun içinden kaç para çıkartacağız. Arkadaşlar çıktı ama vallahi çıktı. Ve 50 kuruş. Evet arkadaşlar, 50 kuruş. Şimdi bundan kaç para çıkartacağım. Şu an kenarda 50 kuruşumuz var. Böyle. 25 kuruş da aşağıda var. Evet arkadaşlar. Çıktı, bunlar da çıktı. Yaşadık arkadaşlar. Ve emoji çıkmış. Emoji. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok iyi. Bana bir kere 9 tane bedava çıktı. Bakın arkadaşlar, 50 kuruş. Bir tane de emojimiz oldu. Çok seviyorum bunlardan. Hiç çıkmamıştı. Şimdi boşluk gördüm. Hemen aldım. Bakın arkadaşlar, daha neler varmış. Boşluk. Bakın arkadaşlar. Boşluk. Bakayım, aşağı küçükmüş. Boşluk emoji. Bana nereden çıkmış? Bakayım. Bana burada yok arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Canım sıkıldı. Bilgisayar oynayalım. Hemen arkamda bilgisayar var arkadaşlar. Şunu şuraya yerleştirelim. Şu an tabletle çekiyorum. Görüyor musunuz? Ben de yerde oturdum. Acaba şeye girelim arkadaşlar. Su ateş. Hem da yiyelim. Burada arkadaşlar. Oyun spor. Oyun spor. En güzel oyunlar. Diğerinden alalım.
Evet. Kategorilere girelim arkadaşlar. O da benim oyunum. İki kişilik oyun. Evet arkadaşlar, büyüteyim. Biz en baştayız yine. Giriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyor. İnşallah başlayacak. Heh, başladı. Arkadaşlar tabletimde sorun var. Böyle gösteriyor. Üzgünüm. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3. Şimdi şuna girelim. Nasıl bir oyunmuş? Bu da sıkışmıştır lan. Ha. Arkadaşlar şimdi anladım. Hemen ateşi yöneltelim. Hop. Ana öldüm. O zaman ilk baş suyu yöneltelim. Su neredeymiş? Hop. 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 Hop hop koy. Hop su koy. Ana nereye gidiyor? Ana gitti vallahi arkadaşlar. Şaka maka. Şaka maka gitti. Şimdi ateş yöneldi. Hop. Ölme vallahi döverim. Hop. Ana vallahi öldük. Hayır gitme. Allah cezanı vermesin seni. Herhalde gene ateşte oynayalım zor arkadaşlar. Çok bulanık gösteriyor ya. Yandım ben ya bu. Ama ben telefon alacağım yakında öyle. Ve her yolu açtık arkadaşlar. Ama şimdi nasıl yapacağız?
Ateşin şimdi gelmesi lazım. Ateş lazım. Hemen kanki gidiyorum. Allah. Hiç elmaslara gerek yok. Ben almıyorum elmasları. Abimle oynayacaktım. Abim gemiye gitti pazara. Ben oynayamadım arkadaşlar. O vay çakal. Suyun açıldı ama ben hop ve taş attığım için olmuyor. Demek ki ateş kesildi. Hoppa. Aa, zıplamıyor vallahi arkadaşlar. Bir suyun içine bir düşseydim yanardım. Allah cezanı vermesin. Ben de onu şöyle açayım. Ve arkadaşlar ilk baş ateş gitsin. Sonra su. Aa, önce bayanlara. Değil mi? Onu unutmayın. Önce bayanlara. Aa, su bayan ya arkadaşlar. Hop, bu bölümü de geçeceğiz galiba. Ve arkadaşlar. Ama belki ateş ölecek. Nereden biliyorsunuz? Tamam, suyun işi bitti. Şimdi ateşliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar görüntü gitti ama öyle olacak. Ve ben de kazandım arkadaşlar. İkimiz de gidiyoruz. Allah kahretmesin. Ne güzel yerlere gelmişim. Oo. Ne güzel yerlere gelmişim be. Evet, bir level. Zıplamıyor ya. Hoppa. Oo.
Hoppa! Acaba bunların inşallah. Şimdi suda. Korka su. Ben tabii ki de ateşi tutuyorum. Sucuğum, niye gelmiyorsun yanıma? Hop. Arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim mi acaba ya? Bilmiyorum. Bakın, bak arkadaşlar. Anam! Oo, çok kötü şey var. Evet arkadaşlar. Ölüme yol verme. Ölüme yol verme. Oo. Suyun işi bitti. Ama görüyorsunuz mu arkadaşlar? Keşke büyüse de. Arkadaşlar ateş çok sakat. Ateş yoksa ölecek mi? Ateş! Ateş mi öldü? Dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar yanayım ben. Son bir bölüm oynuyorum. Başka bölüme gidelim. Bilerek yandım. Alıyorum. Yok. Arkadaşlar. İnşallah sakar Tezo ve geçti. Ateşin işi bitecek mi bitmeyecek mi? Çok merak ediyorum. Allah kahretmesin. Uçtum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Acaba ne olacak? Kanki gelsene yanıma. Ben senin gibi sakar değilim. Ay. Aa, sakarmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kadarlık bu kadar. Dur, kamerayı şey yapalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ay, bugünlük bu kadar yeter. Bu videonun sonuna geldik. Yeni konuşumuz ve emojimiz. Acaba bilgisayarıma mı yapıştırsam bunu? Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar son bir tane yiyeyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu videoyu like atın. Çok görünmedi ama olsun. Abone değilseniz abone olun. Bugünlük bu kadar. Bye bye.